Vize Randevu Merkezi Yemen Vizesi videomuza hoş geldiniz. Yemen vize ücretleri: Turistik vize 30 dolar ile 100 dolar arası, ticari vize 30 dolar ile 100 dolar arası, öğrenci vizesi 30 dolar ile 100 dolar arası süreye ve yaşa bağlı olarak değişiklik göstermektedir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.